Balkon. Muhsin Bey sofradan kalkınca büyük ceviz büfeye dayanmış, kendilerini gülümseyerek dinleyen hizmetçiye "Elini nargilemi kameriyeye getir, kahveden evvel, hadi çabuk" dedi. Sonra sofradakilere döndü. "Çocuklar siz de oraya gelin." Hamdune Hanım narin, süzgün, yaşlı bir kadın, elmasını soyuyordu. Gözlerini kaldırmadan itiraz etti. "Daha mehtaba bir saat var, karanlıkta ne yapacağız? Burada kendimizi sivrisineklere mi yedirelim? Ama acelemiz ne? Burası cehennem be, orası cennet mi? İsterseniz gelin, ben burada yanamam. Uğurlar olsun." Bu şişman bir adamdı, ihtiyar bir şişman. Sallana sallana kapıdan çıktı, tekaüt olduktan sonra doktorlara inat oburluğa, nargileye bir nihayet vermemişti. Kır sakalının daha dökülmemiş kır saçlarının altında kıpkırmızı şiş yanakları onda yalancı bir sıhhatin daimi sevincini alevlendirirdi. Halbuki on senedir iyi olmaz bir kalp hastalığından muzdaripti. Maddi ızdırabı manevi neşesini bozamamıştı. Hamdune Hanım kocasının aksi çok küskün bir kadındı. Her an sebepsiz bir elem, bir sıkıntı içinde yaşardı. Meçhul bir matem sanki ruhunu ebediyen karartmıştı. Daima sinirli, az güler, hep heyecan içinde. Köşkün kapısından kazara postacı geçse sapsarı kesilirdi. Gece gündüz bir felaket haberi bekler gibiydi. Sağındaki oğluna "Maşallah hepimizden genç" dedi. Genç değil, içi ferah. Ya yemek yemesine ne dersin? Fena ama ne yapalım? Doktor intihar ediyorsun diyor. O da dinledi. Allah sekizde verdiğini dokuzda almazmış. Böyle rahat bir felsefeye dayandıktan sonra insan zehri bile su diye içer. Delikanlının karşısında havlusunu katlayan genç kız, "Aman siz de hep bey babamla uğraşırsınız" dedi. Sofranın üzerindeki lambanın kırmızı abajurundan süzülen ziya içinde iri mavi gözleriyle, kumral saçlarıyla harikulade güzel görünüyordu. İnce keten bluzunun altından iri, gürbüz, muntazam bir vücudun, geniş bir göğsün şekli sanki taşıyordu. Bu Hamdune Hanım'ın daha memedeyken alıp kendine evlat ettiği bir kızdı. Tam on sekiz sene Muhsin Bey onu oğlu Suat'tan ayırt etmemiş, belki daha ziyade sevmişti. Bu muhabbet karşılıklıydı. Aile içinde Muhsin Bey'in taraftarı, hatta fedakarı Resan'dı. Hamdune Hanım, "Sahi sıcak" dedi. Suat, "Daha bakalım karayaza girmedik bile" diye güldü. Resan, "Uydur bakalım Suat" dedi. "Kara kışı biliyorum ama kara yazı yeni işittim. Gelsin de görürsün." Hamdune Hanım kalktı. "Nereye anne?" "Babanın yanına. Ama karanlık daha. Ben de burada duramayacağım. Siz de gelin." "Geliriz." O çıkınca iki genç odada yalnız kaldılar. Resan arkasına dayanmış, gözleri açık pencerenin dışarısındaki simsiyah bir duman gibi görünen geceye dalmıştı. Suat sandalyesinden doğruldu, onun önüne geldi. Yemek masasına dayandı, Resan'ın gözleri hala daldığı yerden kurtulamıyordu. Elini tuttu. "Bu dalgınlık ne Resan?" "Hiç." "Söyle söyle."
Genç kızın gözleri sanki yorulmuştu. Suat'ın ellerinden çektiği elleriyle gözlerini ovuşturdu. Ben bu karanlıkları hiç sevmiyorum dedi. Ziya bahsini bilmediğin için. Ne demek? Öyle ya, karanlığın ne kabahati var? Bana öyle geliyor ki bütün felaketler hep bu yıldızsız, aysız gecelerin içinde saklı. Gayet şairane, yani gayet yanlış bir fikir. Neyse ben burada oturacağım. İstersen sen bahçeye çık. Ben de burada otururum cicim. Şık genç demin annesinin kalktığı sandalyeyi Resan'ın yanına çekti. Beyaz fanila pantolonun üzerinde ince lacivert bir ceket vardı. Cebinden narin bir tabaka çıkardı, içinden bir sigara aldı, genç kıza verdi. İstemem. Al al karanlık düşmanı. Canım istemiyor. İçmeye başlayınca ister, hadi. Sigarayı kendi eliyle Resan'ın güzel dudaklarını dokundurdu, bir kibrit çaktı, evvela onunkini sonra kendisininkini yaktı. Çıkan dumanlar içinden derin derin birbirlerine baktılar. Küçükten, pek küçükten beri sevişiyorlardı. Suat, yalnız karanlık değil dedi. Sende başka bir şey de var. Ne gibi? Halinde bir durgunluk. Ne biliyorsun? Kör müyüm? Hiçbir şey yok. Var var söyle. Ne olabilir? Bilir miyim? Resan aralık kapıya baktı. Tabii zaten sana söyleyeceğim dedi. Suat duraksadı. Söyle Resancığım. İçeri giren hizmetçi kız tabakları toplamaya başladı. Büfenin önüne istif etti, örtüyü kaldırdı. Dışarı çıkınca Suat tekrar ne söyleyeceksin bakalım diye genç kıza şefkatle baktı. Resan öyle ince, yapmacıklı, aktris tavırlı, sahte bir kız değildi. Son derece hassas, doğru, samimi, serbestti. Ağır bir sedayla artık evlenmeliyiz Suat dedi. Elbet Resancığım, bu zaten bizim yegane emelimiz değil mi? Evet, fakat hemen evlenmeliyiz. Hemen, bu ay, hatta bu hafta içinde. İki üç aya kalmaz diploma mı alacağız? Daha mektepteyken evlenivermek bana biraz mahalle çocukluğu gibi geliyor. Mecburuz. Niçin? Çünkü... Genç kız gözlerini önüne indirdi. Uzun kumral kirpikleri gözlerini göstermiyordu. Çocuğumuz doğacak dedi. Gebe misin cicim? Evet. Pekala, öyleyse hemen evlenelim. Sakın üzülme. Bu ay, bu hafta içinde değil. Hemen yarın. Yarın mı? Yarın vallahi. Oh! Birbirlerine sarıldılar. Suat dikkat etti. O daha ziyade güzelleşmiş, büyümüş, kadınlaşmış, bir harika olmuştu. Resancığım sen biraz yukarıya yahut bahçeye çık. Ben annemi çağırayım, hemen meseleyi açayım. Fakat, fakatı makatı yok. Biliyorsun ben sabırsızım. Sabaha bir şey bırakamam. Hakikaten Suat son derece aceleciydi. Aklına geleni yapar, bütün artritik insanların çocukları gibi ani asabi hareketlerle herkesi şaşırtırdı.
Erenköy'ün en namlı bir sporcusu sayılırdı, cesurdu. Ufak bir şeyden heyecana gelir, ehemmiyetsiz bir laftan büyük bir kavga çıkarır, en tehlikeli tecrübelere gözünü kırpmadan atılırdı. Resan'ın kalkmasını beklemedi. "Eleni" diye seslendi. Hizmetçi kız gelince "Git annemi çağır, hemen gelsin" dedi. Resan'la tekrar kucaklaştılar. Hamdune Hanım odaya girer girmez "Ne var Allah aşkına Suat?" diye sordu. Yüzü sapsarı kesilmişti. Meçhulden ürken bu kadın için çabuk, hemen, şimdi gibi kelimelerin içinde mutlaka bir felaket gizliydi. Suat, "Otur anneciğim, sana sevinçli bir şey söyleyeceğim" dedi. "Ne? Bil bakayım. Söyle, gevezelik istemez, zaten sinirlendim. Ben Resan'ı alacağım." Solgun kadının yüzü gülümsedi. "Hayırdır inşallah. Rüya mı gördün böyle birdenbire?" "Yok, hakikat. Çok iyi ama..." "Ne?" "Hemen yarın alacağım." "Aman Suat, deliliği bırak." "Hayır, yarın. Bu acele ne?" "Anneciğim, sen benim tabiatımı bilirsin. Aklıma bir şey koydum mu hemen yapmalıyım. Ere sana bir şey söyledin mi? O da beni seviyor. Pekala ama hazırlıksız, nişansız filan. Herkes bize deli diyecek. Ne derlerse desinler. Herkes benim umurumda değil. Yok yok, bu olamaz. Olacak anne. Canım hiç olmazsa. Hayır hayır, yarın yoksa... Ne yaparsın? Resan'ı alır buradan gider, başka bir yerde evlenirim. Sen vallahi delisin Suat. Anneciğim, sen bu izdivaca razı değil misin? Tabii razıyım. O halde yarının öbür günün ne ehemmiyeti var? Vaka hiç. Öyleyse niçin beni kırıyorsun? Hamdune Hanım oğluna gülümseyerek baktı. Bu şımarık çocuk onun gönlüne hakimdi. Doğduğundan beri ne isterse yaptırırdı. Yavaş yavaş içinde bir sevinç duydu. Resan'ı da kendi kızıymış gibi severdi. Hakikaten bu mesut bir izdivaç olacaktı. Yuvanın kuşları başka yerlere gitmeyecek, eski ahenk bozulmayacak, damat gibi gelin gibi yabancı ruhlar küçük ailenin harimine girmeyecekti. Memnunsun ya anneciğim? Çok. Resan'ı çağıralım. Çağır. Suat dışarı fırladı, Resan'ı aldı, getirdi. Ciddi kız kıpkırmızıydı. Hamdune Hanım onlara birçok güzel sözler söyledi, kendi hissiyatını anlattı. Artık sinirleri geçmişti, gülüyordu. İşte ben sizi bu akşamdan birbirinize veriyorum diye Resan'la Suat'ın ellerini birleştirdi. Fakat bir halka olsun takamıyorsunuz. Suat, bu senin deliliğin diyordu. Güç olsun da geç olmasın anneciğim. Hadi deli. Konuşurlarken dışarıda kameriyedeki Muhsin Bey'i unutmuşlardı. Suat, babam bu kararımızı duyarsa kim bilir ne kadar sevinecek dedi. Hamdune Hanım çıldıracak diye güldü. O vakit Suat'a bir fikir geldi. Annesi ona bu kararı söyleyecekti. Sonra kendileri de onun karşısına çıkıvereceklerdi. Muhsin Bey gayet şen, gayet neşeli, adeta çocuk gibi bir adamdı. Ailenin asıl reisi Hamdune Hanım'dı. Hatta bu izdivaç için Muhsin Bey'in reyine bile lüzum görmüyorlardı. Yalnız nasıl sevindiğini görmek için haber vereceklerdi.
Anne dedi, sen şimdi Eleni'ye babamın nargilesini yukarıya göndertirsin. Biz de Resan'la beraber balkona çıkarız. Perdeleri indiririz, sen işi açarsın. O çocukça sıçramaya, ellerini çırpmaya başladığı zaman biz arkasından çıkıveririz. Resan bunu istemiyordu. Tiyatro oynar gibi ne olacak sanki bu? Hiç Resancığım, babam seni de beni de kucaklayacak, öpecek, işte bu. Hamdune Hanım, babana birdenbire sevinçli bir haber vermek yasak olduğunu unutma dedi. Yavaş yavaş açarsın. Resan'ın dediği gibi bu tiyatro. Tiyatro olsun, ben öyle istiyorum. Hayat zaten bir tiyatrodur. Hadi bari siz önden çıkın, ben de onu yukarı alayım. Hadi anneciğim, benim cici anneciğim. Suat kocaman bir bebek beceriksizliğiyle annesine sarıldı. Kırlaşmış saçlarından, soluk alnından öptü. Annesi dışarıya çıkınca aynı şefkatle Resan'ı kucakladı. Fakat Suat, ben bu balkona saklanmayalım diyorum. Niçin cicim? Hiç öyle işte. Niye? İçim istemiyor. Daha mehtap çıkmadı. Orada karanlıkta nasıl duracağız? Perdenin arasından Ziya girer. Hem annemin oynadığı komediyi seyredeceğiz. İstemiyorum Suat. Yapma Resancığım, mesut mesut güleceğiz. Babamın sevincini seyredeceğiz. Sana artık nasıl sataşmayacak, neler söylemeyecek. Gelin hanım, gelin hanım filan diye. Suat, balkona çıkmayalım. Yapma cicim, çıkmayalım. Hadi hadi, babamdan evvel davranalım, bizi görmesin. Delikanlı Resan'ın kollarından tuttu, adeta onu zorla sürükledi. Seni karanlığa alıştıracağım diyordu. Yüksek bir merdivenden çıktılar, yüksek tavanlı bir salondan geçtiler. Suat ortadaki lambayı açtı, iki pencere arasındaki balkonun ağır perdelerini indirdi. Köşedeki bir koltuğu açık pencereye doğru çevirdi. Tam bu sırada Eleni de Büyük Bey'in nargilesini getirmişti. Suat onu da yerine koydu. Haydi şimdi aktörleri bekleyelim diye Resan'ı balkona çekti. Hava son derece karanlıktı. Civar köşklerin aydınlıkları can çekişen ateş böcekleri gibi cansız, donuk bir ziya ile parlıyordu. Suat yarınki karısını kucakladı. Genç kız gözlerini yummuştu. Açsa sanki yaşlar dökülecekti. Ne mesutuz değil mi Resancığım? Oh! Orası ne serindi. Rutubet var. Siz zaten hep beni rahatsız etmeye çalışırsınız. Yemeğime karışırsınız, içirtmezsiniz, uyutmazsınız. Sanki dünyaya kazık kakacakmışım gibi. Burada otursak ne olur? Muhsin Bey pencereye dönen koltuğa çöktü. Hamdune Hanım nargilenin marpucunu çözerek kocasına uzattı. Al memeni. Hadi bakalım, bunu da çok görün. Konuşmaya başladılar. Hamdune Hanım daima meyus yaşayan sinirli insanların neşeli zamanlarındaki heyecanlı tavırlarıyla yavaş yavaş işi açıyordu. Suat'ın büyüdüğünden bahsetti. Çabuk evlenirse çok iyi olacaktı. Fakat Resan'a hiç kıyamıyordu. Dışarı veremeyecekti. Muhsin Bey iç güveyi alırız dedi. Fakat Hamdune Hanım Suat'a da kıyamıyordu. Muhsin Bey gelini de yanımıza alırız dedi. Hamdune Hanım bu kadar uzun külfetlere ne lüzum var diye güldü. Ben bu meseleyi birdenbire halletmenin kolayını buldum. Nasıl? Yanımıza ayrı iç güveyi ayrı gelin alacağımıza. Ee, Suat'ı Resan'a alıveririz vesselam. Muhsin Bey'in marpucu elinden düştü. Ağır hareketlerle onu yerden alırken ne münasebetsiz şeyler düşünüyorsun hanım dedi. Neden münasebetsiz olsun? Münasebetsiz ya. Niçin canım? Bu nereden aklına geldi? Balkondaki aşıklar da tıpkı Hamdune Hanım gibi bu beklenilmez tavırdan şaşırmışlardı. Muhsin Bey'in sevineceğini, ellerini birbirine çarparak çocuk gibi kalkıp hepsinin boynuna sarılacağını bekliyorlardı. Hamdune Hanım konuştuklarını işiten balkondakileri çok üzmemek istedi. Sen uyuyorsun bey dedi. Ne demek? Ben Suat'la Resan'ı birbirlerine verdim bile. Muhsin Bey bu sefer marpucu elinden attı, doğruldu, yüzü kıpkırmızı oldu. Bana sormadan. Ne hacet? Bir mahsur mu görüyorsun yoksa? Bu izdivaç katiyen olamaz. Niçin? Niçinse olamaz diyorum. Hamdune Hanım yine sinirlendi. Oldu bile dedi. Olamaz diyorum. İhtiyarın çehresi fena halde bozulmuştu. Balkondakilerin kalpleri çarpıyordu. Bu hiç beklemedikleri mümanaat onları şaşırtmıştı. Resan hıçkırmaya başladı. Suat onu öpüyor. Korkma cicim, ne ehemmiyeti var? Yarın seninle burasını terk eder başka yere gideriz diyordu. Hamdune Hanım da içeride kocasıyla münakaşayı azıttılar. Muhsin Bey bir türlü niçin bu izdivaca razı olmadığını söyleyemiyordu. Karısı onu zorladıkça yalnız olamaz, olamaz, ben sağken buna imkan yoktur diye bağırıyordu. Hamdune Hanım nihayet iki gencin birbirlerini sevdiklerini, izdivaç etmezlerse bedbaht olacaklarını söyledi. Sebepsiz bir mümanaatla iki genci meyus etmekten ne fayda dedi. Sebep var diyorum, söyle o sebebi. Muhsin Bey ağır bir kabusun altından kurtulmak istiyormuş gibi kalktı, tekrar oturdu, elini başına götürdü, ısrar etme. Söyle. Meçhulden korkan Hamdune Hanım titriyordu. Balkondakilerin de nefesleri, kalpleri durmuştu. Hepsi bu sebebin söylenmesini bekliyorlardı. Söyletme diyorum. Söyleyeceksin. O vakit Muhsin Bey boğuk bir sesle karısına madem ki istiyorsun söyleyeyim işte dedi. Hani yirmi sene evvel henüz seninle yeni karı kocayken ben İzmir'e mal müdürü tayin olunmuştum, hatırlıyorsun ya. Hatırlıyorum. İstanbul'dan yalnız gittim. Evet, sen gelmedin. Evet. Sana her hafta mektup yazdım, çağırdım, yalvardım, yakardım, gelmedin. Gelemezdim. Annemi ölüm döşeğinde nasıl bırakırdım? Evet, gelmedin. Sen de darıldın. Bir sene bana mektup yazmadın. İşte o bir sene içinde ben sana kızdığımdan orada İzmir'de başka bir kadınla evlenmiştim. Bu sırrı tam yirmi sene sakladım. Yine senin zorunla söylüyorum, bu kadın doğururken öldü. Resan işte onun kızıdır. Suat'ın kardeşidir. Anladın mı? Onlar evlenemezler. Hamdune Hanım bembeyaz kesildi. Balkonda büyük bir gürültü, acı bir feryat koptu. Karı koca ikisi de yerlerinden sıçradılar. İpek perdeyi açtılar. Resan'la Suat birbirlerini parçalayacakmış gibi boğuşuyorlardı. Olmaz, dur, bırak, beni bırak, bırak.
Resan inanılmaz bir hamleyle sporcu genci balkonun eşiğine çarptı. Sonra adeta beyaz bir alev gibi balkonun kenarından karanlığın içine fırladı. Bahçenin çakıllarına düşen bir vücudun derin ağır sesini dehşetle duydular. Suat daha doğrulamamıştı. Muhsin Bey ellerini boğazına götürdü. Birdenbire arkası üstü yuvarlandı. Hamdune Hanım onu tutmaya çalışırken gayri ihtiyari gözlerini balkona çevirdi. Oğlu, sevgili Suat'ı da korkunç karanlıkların içinde kaybolmuştu. Biraz sonra siyah ağaçların arkasından doğan kan renginde bir ay balkonun kenarında kendini tutmak isteyenlerin arasında saçları dağılmış, gözleri yerlerinden fırlamış, sarı perişan bir hayalin aşağıya bakıp kahkahalar attığını gördü.